Herkese gurbet hikayelerinden selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım ki iyidir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Elhamdülillah yaşıyoruz işte bir şekilde. Yanımda Sebahat Hanım var. Sebahat Hanım, başlıkları muhtemelen yazmışımdır. Almanya'da otobüs şoförlüğü yapan bir hanımefendi. Bana da onun hikayesi ilginç geldi. Çünkü bilmiyorum bizim ülkemizde var mı? Ben Türkiye'de otobüs şoförü görmediğim için burada Almanya'da tır şoförü, kamyon şoförü, otobüs şoförü bayanlar, hanımefendiler fazla olduğu için onu bu videoya davet ettim. Sağ olsun kabul etti. Şimdi fazla lafı uzatmadan hemen lafı, sözü, mikrofonu Sebahat Hanım'a veriyorum. Selamlar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ ol, siz?
Ben de iyiyim, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Aslında ben gurbet hikayeleri altında birkaç tane video yaptım. Buraya gelip de göç edenlerin işte yaptığı mesleklerle ilgili ki daha da yapacağım inşallah. Seninle tanıştık. Sağ olsun aracı olanlar var, vesile olanlar oldu. Buyurun, öncelikle ben sorumu sorayım o zaman. Nerelisiniz?
Aslen Sinop Ayancık babam. Ben ama doğma büyüme Bremenliyim. Almanya.
Evli misiniz?
Hayır, boşandık. Bayağı oldu. Bir kızım var, 26 yaşında.
Maşallah, Allah bağışlasın. Kızınızla beraber mi yaşıyorsunuz?
Hayır, kızım evli. 3 ay evvel evlendi.
3 aydır evli.
Hı hı.
Damadınızdan memnun musunuz?
Çok, çok severim kendisini.
<laughs> Onlara da selamlar bu arada.
Hello.
Peki senin mesleğin nedir? Daha önce ne iş yaptın? Yani Almanya'da bir Ausbildung ya da bir meslek edindin mi yoksa bir yerlerde çalıştın mı?
Ben kuaförlük yapmışım zamanında. Tabii ki bu benim için yani yeterince bir şey değildi. Ben her zaman otobüs şoförü yapmak istedim ve ulaştım da.
Hep aklında otobüs şoförlüğü mü vardı?
Evet, aynen, çok seviyorum.
Niye, nereden geldi?
Bilmem, <clears throat> öncelikle zaten kendi başına çalışıyorsun. Arkanda kimse yok. Tabii ki zorluklar var mı? Var tabii ki müşterilerden, trafik olsun. Ama seviyorum işimi, evet çok.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği?
2008'de başladım.
2008, bayağı olmuş.
Aynen, bayağı oldu biraz, evet.
Peki bu iş için bir meslek edindirmek, bir kursa gitmek gerekiyor mu? O Ausbildung falan.
Ben staj gördüm, 9 ay staj gördüm. Ondan sonra ehliyetimi aldım. Zaten BSAG ehliyetini ödüyor. Öyle işte girdim içe.
Burada herkes 9 ay mı yapmak lazım işte?
Yok hayır, şimdi Arbeitsamt'tan yeni bir Maßnahme var.
Ha, onu soruyorum.
Öncelikle ticket kontrolü giriyorsun. Sonra 2 sene sonra hem ticket kontrol yapıyorsun hem...
Ticket dedim, bilet.
Evet aynen, kontrolcüler var. Bir de ayrıyetten otobüs sürüyorlar. 2 sene sonra yalnız otobüs üstüne giriyorlar.
Peki <clears throat> eskiden bu 9 ay dedin ya, 9 ay mı demiştin?
Evet.
Şimdi yok mu öyle bir kural?
Yok hayır, 9 ay değil, 2 sene.
2 sene oldu değil mi?
2 sene.
Niye değişti peki sence? Daha mı iyi oldu 2 sene olması? Yani 9 aylık süreçte.
Ya sonuçta ötekiler için tabii ki daha iyi. Hem kontrol yapıyorlar hem sürüyorlar. Biz sadece sürdüğümüz için bizim için daha çok stresli geçiyor. Die Arbeit ist abwechslungsreicher. Ticketkontrolle und im Fahrdienst.
Anladınız mı?
Ist nicht so viel stressig. <laughs>
Ya bu şekilde daha fazla stres, daha az stresli bir iş olmuş senin için.
Aynen öyle, aynen.
Çünkü bilet kontrolcüsü ayrı bir stresi vardı, sürücünün ayrı bir stresi var.
Tabii ki, tabii ki. Bizimkisi daha çok stresli. Çünkü biz her şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Bilet kontrolcü de vardı eskiden.
Evet, onlar ama ayrı ayrı bir firmadandı. Şu anda hepimiz bir gruptayız.
Ne firması? Şey mi, devlete mi ait burası?
Evet, devletin firması.
Devletin firması. Peki senin yaptığın şu andaki iş sana göre bayan için zor mu?
Bir erkek gibi asla olamayız biz. Yani kuvvet yönden. Tabii ki akşam üzeri sarhoşlarla uğraşmak veya müşterilerle uğraşmak çok stresli oluyor. Ama ben öyle bir şeylerden yaşamadığım için bilmiyorum yani.
Kaç?
Yani tabii ki konuşmaya bağlı. İnsanlar konuşmasını bileceksin. Yani ben biraz deli olduğum için her yönden gidebiliyorum yani.
Şey, vardiyalı mı çalışıyorsunuz?
<laughs> Yok, benim bir tane vardiyam var.
Tek gün üstünde oluyor.
Tek. O da öğlenci.
Kaça kadar?
Genelde saat 12.30 veya 11.30'da başlıyorum.
Öğlen başlıyorsun.
En geç saat 10'a kadar.
En geç 10'a kadar.
En geç saat 10'a kadar.
Hafta sonları çalışıyorsunuz.
Tabii ki çalışıyorum.
Peki şey nasıl, o güzergah kaç saat sürüyor bir duraktan hani bitirişine kadar? Hani başladınız, nereye kadar, kaç dakika sürüyor?
Yani mesela diyelim 26'yı kullanıyorum. Hastanenin, also links der Weser'dan başlıyorum. Ta Überseestadt'a gidene kadar 1 saat 12 dakika sürüyor.
Bir saat 10 dakika.
Bir gidiş turu.
Sade gidiş. Bir de bunun dönüşü var.
Tabii ki dönüşü de var.
O mola veriyor musunuz o gittiğiniz yer?
Mola da veriyoruz.
Gittiğiniz yerde ne kadar mola veriyorsunuz?
26'da genellikle böyle 14 dakika ama bazı yerlerde 7 dakika oluyor.
7 dakika. O ne ya?
Tabii ki 7 dakikada az değil, az, çok az.
Hadi ya. Peki 10 dakika yaptım, bir şey oluyor mu?
Yok olmuyor ama o zaman geç başlıyor o zaman. O zaman geç sürüyor değil için iyi değil yani, evet.
He, takip eden yok yani.
Bunun içinde yemek molası var mı?
Var tabii ki. O da yine saatine göre. Bazen bir saat oluyor, bazen 45 dakika. Onun için böyle çabuk çabuk yememiz gerekiyor. Yani o da tabii mideye dokunduğu için stres yapıyor <laughs> yollarda.
<laughs> Senden başka bayan var mı çalışan?
Var var. Benden sonra çok kişi başladı. İlk başladığımda ben fazla Türk yoktuk.
Ha, başka Türkler de var bayan olarak.
Ama var, bayağı var.
Ha.
Hı hı.
Aynı şeyde güzergahta.
Evet, benim en samimi kız arkadaşım şu anda belki de izleyecektir, Dilek. O da ben ona söylemiştim, o başka yerde çalışmıştı. Girsene bize dedim. O da girdi. O da şu anda 11 veya 13 seneden beri o da.
Hadi ya.
Hı hı.
Şu an daha fazlalaştı diyorsun bayağı.
Fazlalaştı. Bizim Türkler maşallah her yere giriyorlar vallahi. <laughs> Artık çokuz yani.
Çok erkekler de var bayağı. Yani Türk bizim köken Türkiye'lerde.
Tabii ki tabii. Ya genel anlamda Araplar var, Kürtler var, Türkler var.
Almanlar az mı?
Almanlar biraz daha fazla az olmaya başladı.
Niye öyle oldu?
Biz daha fazla, fazla.
Hemen hemen aynı yerde, her yerde aynı olay bu. Yani benim gözlemlediğim.
Evet, nedense öyle bilmiyorum.
Zor iş değil mi, kolay iş değil mi?
Aslında kolay bir iş değil, tehlikeli bir iş.
Zor işleri yapmıyorlar diyebilir miyiz?
Ama bizim Türkler fazla kalmıyor. Genelde gençlerimiz girdiği anda 1-2 ay sonra çıkmaya başlıyorlar. Hı hı. Kaldıramıyorlar stresleri.
Onlar gececilik de yapıyorlar tabii ki.
Tabii ki gececilik daha çok para alıyor.
Erkekler o. Peki bayanlardan gececilik yapan var mı?
Nachtzuschlag.
Yani işin zorluğunu öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden soruyorum.
Ya tabii ki var, var. Almanlardan da var, Türklerden de var. Tabii ki herkes para peşinde olduğu için, bizim Türklerde de çok genelde öyle olduğu için.
Parası iyi mi peki? Söylemene gerek yok. Hani piyasaya göre normal mi, iyi mi?
<laughs> Allah şükür.
Öldürmüyor da ölmüyor.
Öldürmüyor.
<laughs> Yaşatmıyor da mı?
<laughs> Hem öldürmüyor hem yaşatmıyor da.
Ortası yani.
Ama şükür yani sonuçta bir işimiz var.
Değil mi?
Önemli olan o.
Doğru.
Evet.
Bir de yani mecbur herkesin ihtiyacı olan bir iş yani. Otobüs sonuçta herkes kullanıyor. Bir ihtiyaç, işe gitmek isteyen, işte bir yerden bir yere gitmek isteyen.
Aynen, bizim iş ölmez.
<laughs> O anlamda.
Aynen, iş ölmez.
Gıda gibi bir şey yani.
Evet.
Peki gececilik yaptın mı sen hiç yoksa hiç yapmadın?
Ben bütün vardiyaları yaptım.
Bütün vardiyaları yaptın.
Bütün vardiyaları hepsi. İlk başladığımda sabah vardiyasını yaptım. Saat 3.30'da başlıyordum. Ondan sonra Mischplan diye bir şey var. Mischplan mesela bir hafta öğlencisin, bir hafta gece çalışıyorsun. O hiç güzel değildi. Sonuçta benim kızım o zamanlar küçüktü.
Ondan sonracıma 7 seneden beri bir tek şu vardiya yapıyorum. Öğlen vardiyasını. En güzeli o. Bir de en sağlıklısı.
Peki bu zamana kadar senin unutamadığın kötü bir olay oldu mu? Başından geçen, çok geçmiştir belki. Farklı kültürlerle yaşadığımız için o yüzden soruyorum.
Ya şöyle diyeyim, beni genelde zaten Türk zannetmiyorlar. Ya Alman zannediyor, ya Polonyalı zannediyor, ya Rus zannediyorlar. Tabii ki bazı şeylerle karşılaştım ben. Bizim insanlar.
Kötü anlamda mı?
Yok, komik anlamda veya kötü anlamda.
Ha, komik anlamda.
Duyuyorum bizim hanımlar veya bizim gençler veya bizim insanlarımızın nasıl konuştuklarını ve aralarında nasıl konuştuklarını bazı şeylere şahit oldum. Ama kötü olarak bir olayım vardı. Orada da bir adamı otobüsten attım.
Sen attın.
Dışarı, evet ben attım. Dışarı attım.
Niye attın?
Çünkü benim müşteri küfür etti. Ben dedim küfür etme dedim. Bak atacağım seni dışarı dedim. Tamam tamam dedi. Ondan sonra bir tane daha durak gittik. Ondan sonra yine küfür etti. Dedim sen misin küfür eden? Ondan sonra ben ona tekmeye vurdum. Ondan sonra işte o da benim otobüsüme <laughs> şişesini attı. Kapılar kırıldı.
Ha, bir de karşılık verdi yani.
Tabii karşılık verdi.
Tabii polis müdahale etmiştir.
Tabii tabii. Bizim bir tane sevdiğimiz bir düğme var yan tarafımızda. Oraya <laughs> bastığımız zaman evet acil diyor.
Ha, acil diyorum. Hemen geliyorlar mı?
Hemen geliyorlar.
Vay ya, ne güzel.
Gerçekten evet.
Yanlışlıkla bassan da geliyor.
Evet oraya da geliyor ama iyi bir şey değil bu tabii ki.
Düşünsene istemeden basıyorsun.
<laughs> Aynen.
Ne oldu vallahi elim çarptı diyemiyorsun da.
Yok diyemiyorum. Çünkü biraz saklı olduğu için biraz sol tarafta.
Ha, ileride.
Ama böyle insan böyle tabii böyle bazen böyle diyor ki bassam ne olur, ne olur acaba diye.
Değil mi?
<laughs> Evet aynen.
Ben olsam şey yapardım yani.
Böyle insanı böyle şey yapıyor.
Çaktırmadan basardım yani.
Evet.
Vallahi özür dilerim derim yani. En azından.
Ama özür olmuyor işte. Özür olmuyor. Çünkü o anda bastığın zaman yalnız sen bizim ekibe varsın. Her şey kapanıyor, yalnız sen oradasın. Kitlenmiyor, şeyler kitleniyor. Ansageler kitleniyor.
Hadi ya.
Bir tek benim sesimi duyuyorlar o zaman.
Oo.
Evet.
Acil yardım yani. Hilfe hilfe diyorsun.
Evet bayağı. Hilfe, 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 hilft mir, hilft mir. <laughs> Mesela çoğu bilmiyor, kontrolcüler bizden üstün zannediyor ama öyle bir şey yok. Ben otobüsümde yanlış şefim.
Hmm.
Yani benim dediğim olacak, evet.
Kaptan yani aslında. Pilot gibi yani.
Aynen, evet.
Otobüs bilet fiyatları ne kadar? Şey bilet fiyatları.
Şu anda pandemi olayından zam gelmedi ama muhtemelen 12. aydan sonra yine bir zam gelecek. Hiç
Hiç gelmedi mi pandemiden bu yana? Şu anda kaç para bir ortalama bir güzergah?
Hayır.
Bilmediğim için.
Normal bilet 2,85. Bir yöne mesela 3 saat gidebiliyorsun bir biletle.
Ha, bilmediğim için soruyorum.
Kurzstrecke 3 istasyon oluyor. 1,50. Çocuk bileti 1,45. Evet. Tagesticket bir kişi için 8 euro.
İki kişilik 11 euro. Ne kadar kişi girerse o kadar daha fiyatlar. O kadar fazla olmuyor ama 2-3 euro fazla oluyor.
Şimdi korona zamanında bildiğim şey şu, duyduğum şey şu. Arka kapıdan giriliyordu. Hala arka kapıdan mı giriliyor? Yoksa öyle bir şey yok mu? Hani kurum
Yok, hayır, öyle bazı müşteriler tabii çok seviyor ön kapıdan girmeye. Nedense öyle bir anormallik var. Yandaki biz ona Geierplatz diyoruz. Yani orada müşteriler çok seviyor oturmayı ve hem bize bakmayı seviyorlar, nasıl sürdüğümüzü, bir de yola bakıyorlar. Tabii biz de bazen rahatsız oluyoruz.
sana baktıkları zaman.
Ya adam oturmuş oraya bakıyor işte.
İzliyor yani.
Bakıyor, izliyor. Beni mi izliyor, benim nasıl sürdüğümü mü izliyor onu bilemiyorum tabii ki.
Ama şimdi hoşuna gider ya bir oyun gibi.
Ya tabii ki, tabii ben sürüyorum yani.
Sonuçta yani eğlenceli gibi olur.
Bak eğlenceli. Ben de gülümsüyorum bazen.
Her yerde Türkiye'de de öyle yani. Öbür taraf
Seviyorlar. İnsanlar seviyor insanlara bakmayan, nasıl çalışıyorlar, nasıl hareket yapıyorlar.
biletsiz giren oluyor mu?
Oluyordur muhtemelen ama ben onlara şey yapmıyorum. O benim görevim değil, onları kontrol etmek.
Kontrolcüler yakalıyor değil mi? O nasıl oluyor? Bir anlatır mısın bilmeyenler varsa?
Yakalıyor tabii ki. O nasıl oluyor mesela?
Şimdi biletsiz bilinebiliyor mu? Ben otobüse bineceğim zaman bilet mi gösteriyorum veya kartı mı gösteriyorum?
Aslında saat 8'den sonra ön kapıdan binmek gerekiyor. Biletini göstermen gerekiyor ama şu anda öyle bir olay yok. Adam gösteriyor sana, icabında suratına veriyor, böyle gösteriyor. Böyle gözüne sokacak gibi oluyor. Ama tabii ki kontrolcüye geldiği zaman genelde bir tane kontrolcü hep önden biner, haber veriyor. Kontrol edeceğiz diye. Tamam diyorum ben de.
Her durakta kontrolcü var mı?
Hayır, hayır.
Kontrolcüler neye göre geliyor? Sanki ipucu gibi oldu ama.
Şey gibi, onların da bir keyfine göre var herhalde. Dün mesela kontrolcüler vardı. Her zaman yani bir anda geliyorlar. Onu biz bile bilmiyoruz.
Şimdi bilmeyenler için şöyle, bu trenlerde var değil mi? Yoksa trenler hep mi var kontrol?
Trenlerde. Trenlerde hep var.
Yani şimdi biletsiz binebiliyorsunuz. Burada mesela metrolarda, trenlerde, otobüslerde. Yani biletsiz derken biletsiz binemiyorsunuz, yasak. Ama hani biletsiz binenler var. Biletsiz binenler olduğu için de bir kontrolcüler geliyor. Belirli de yanlış söylüyorsam düzeltin. Otobüs duraklarında biniyor işte otobüse. Elinde ne yok? Şeyim var, aletim var, ne var?
Aletler var. Genelde 4 kişi biniyorlar veya 5 kişi biniyor.
Hadi o kadar kalabalık mı?
Tabii tabii kalabalık.
Ben tek kişi biliyordum.
Hayır, hayır.
İşte biletiniz var mı diye kontrol ediyorlar. Ben de o yüzden sordum. Şimdi bazen trenlere de biniyorlardır değil mi muhtemelen?
Tabii ki.
İşte otobüs bileti olmayan veya tren bileti olmayanlar ne oluyor? Ben yakalandım, unuttum, kaybettim.
O zaman ceza ödeyeceksin arkadaş yani.
Ceza, ay anlatır mısın? Nedir onun cezası? Para cezası, hapis cezası falan var mı?
60 euro. Yok, hayır, hayır, hayır.
Öyle bir şey mi o?
60 euro veriyorsun. Ya bir de rezil oluyorsun sonuçta.
Şehir efsanesi.
En kötü tarafı rezil oluyorsun yani. Orada senin adamlar etraf...
Cezası 60 euro mu?
Evet.
Unuttun ya da almadın 60 euro.
60 euro.
Bir daha ikinci sefer yakalandım ben.
O zaman yine 60 euro ödersin.
Ha şey ben biliyordum ben. Para cezası bir yerden sonradan hapis cezası falan.
Tabii ki sen mesela şeyini ödemedikten sonra, Mahnung geldikten sonra doppelt oluyor o zaman.
Ha ödemezsen şeyi evin adresine geliyor değil mi?
Tabii ki ödemezsin, evet. Tabii ki. Zaten hiç zannetmeyin ki bilmiyorlar adresini. Genelde yanında kimlik olmadığı zaman da o anda polise telefon açıyorlar. Kimliğini çıkartıyorlar.
Polis tabii her türlü devlet alıyor 60 euroyu.
Yani af yok. Evet, aynen öyle. Burası Almanya yani Erhan Bey.
Ha ben şeyi biliyordum. Ama ben şeyi soruyor, şeyi biliyordum o yüzden.
Türkiye değil. <laughs>
<laughs> Yok para cezasına hapis cezası gibi bir şey duydum ben bilmediğim için.
Yok, hapis ya.
Atıyorum ayda 4-5 kere yakalandıktan sonra kamu cezasına giriyor.
Tabii ki o kadar bilmiyorum ama tabii ki öyle muhtemelen.
Devleti kandırdığın için. Belki de yanlış biliyorum bilmiyorum.
Almanya'da olduğu için her şey öyle oluyor genelde.
Yanlış bilgi o zaman.
Bence bilet alın.
Yok bilet alın canım tabii ki.
Bence de bilet alın yani. Rezil olmayın.
Çünkü Almanya zaten güven devlet yani güven sana güveniyor adamlar devlet.
Yani. Değil mi?
Ben sana güveniyorum diyor ki sen kesin biletini almışsındır.
Yani 2,85 nerede?
<laughs> Almadıysan diyor işimi bak.
60 euro nerede? Yazık günah yani paranıza.
Heyecan oluyor herhalde ya.
Bilmiyorum heyecan mı?
Otobüsler tamam ama bilet trenlerde falan pahalı ya. Gerçi ona nasıl kaçak biniyorlar ki? O elbette yakalanacak.
Vallahi onu ben bilmiyorum. Onunla alakam yok benim.
<laughs> Onları da duydum.
Onunla benim alakam yok.
Bayağı bir otobüs trenlere kaçak binmek isteyenler falan
Vardır, vardır, muhakkak vardır.
sıkıntı yaşayanları duydum.
Orada da vardır.
Peki Almanya'ya yeni gelen hanımefendilere, bu işi yapmak isteyenlere bu işi tavsiye eder misin?
Bence zaten bir kadın olarak her zaman hangi iş olursa olsun tabii ki ben bunu tavsiye ederim.
Yani şoförlük iyidir mi kötüdür?
Çünkü güzel bir iş. Yani benim için güzel bir iş.
Bravo.
Çalışsınlar. Yani hiçbir kimseden şey olmasınlar. Nasıl denir?
Eline mahkum olmasın.
Aynen. Kendi işlerini kursunlar.
Muhtaç olmasın.
Yani sonuçta biz de her şeyi yapabiliyoruz erkekler gibi. Tabii ki erkeklerin yapacak işler var, kadının yapacak işleri var. Asla demiyorum kadın ve erkek aynı olamaz zaten. Yani benim şeyim öyle. Ama çalışsınlar yani. Çalışmak güzel bir şey. Nefret ediyorum çalışmayan insanlardan. Oturup da işte benim kocam çalışsın da ben de parasını yiyeyim, öyle güzel bir şey değil bunlar.
Çalışamamak hariç ya da devlet bana bakar.
Yani devlet bana bakar. Tabii ki bakar da nereye kadar bakacak? Yani insan evde otura otura bilmiyorum yani. Güzel bir şey değil bu.
Yani herkese tavsiye ediyorsun.
Muhakkak.
Otobüs şoförü güzel.
Güzel, çok güzel.
Sana peki şoför Sebahat diyorlar mı? Bir ara film vardı Şoför Nebahat diye.
<laughs> Aynen. Evet. Yok, bazı diyorlar tabii ki veya bir tesbih alacağım bir gün elime. Maşallah da yazacağım oraya. <laughs> Ondan sonra gideceğim.
Diyorlar ama şoför Sebahat.
Diyorlar, diyorlar.
Ben de ilk önce benim de aklıma ilk önce o geldi. Şoför Sebahat diye belki videonun başlığını öyle yapmış olabilirim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Haberin olsun.
Değil mi?
Şoför Sebahat falan filan. Ben çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Bu videoya beni davet ettiğin için, evine davet ettiğin için ve videoda yer aldığın için yürekten teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir şey söylemek ister misin? Selam, sabah.
Biletlerinizi alın.
<laughs> Günün mesajı Sebahat Hanım'dan: biletsiz binmeyin.
Rezil olmayın. Yani biz olmayalım rezil.
Doğru. En azından bizim insanlarımız alsın.
Evet, insanlarımız olmasın. Evet.
Bizim vatandaşlarımız alsın. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım ki beğenmişsinizdir videoyu. Hala Almanya'dan Erhan kanalına abone değilseniz, istiyorsanız abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram adresinde aşağıda yazıyor bilmeyenler için. Almanya'dan Erhan. Sevgiler, saygılar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.